Hello people, how are you?
<laughs> You're scared lan.
Eh?
<laughs> You scared <laughs> all of the people.
<laughs> Evet.
Evet, bugün sizlerle birlikte yabancı arkadaşıma Roblox öğreteceğim. Doors öğreteceğim.
Merhaba.
Hoş geldin Enzo.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Samet.
Kendisinin adı Enzo. Biraz daha mikrofona yaklaşabilirsin.
Evet.
Hoş geldin Enzo.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Samet.
Bu YouTube'daki ilk videon olacak galiba.
Aynen, aynen ilk videom.
Hazır mısın?
Hazırım, hazırım.
Ben değilim.
Değil misin?
Değilim. <laughs> Tamam, gelin vakit kaybetmeden başlayalım. Umarım sizlerin de eğlendiği güzel bir video olur arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için de like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynen, değil mi?
Evet.
Evet. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Enzo'yu Doors 2'den başlatacağım. Direkt Doors 1 değil, Doors 2 oynayacak. Enzo, you know, this is a scary game.
Yeah, I learn.
But I guess you can do this.
Evet.
Tamam.
Let's check. Let's check.
Aynen. Enzo'ya yapamadığı yerler konusunda ve bilgilendirme konusunda da yardımcı olacağım. Aynen öyle. Tamamdır. O zaman gelin ayarlarımızı yapalım ve başlayalım. Tamam Enzo, şimdi şuradaki kapıya doğru gitmen lazım. Change floor yazıyor ya.
Diyorum.
Aynen öyle. Tamam, bak şimdi buradan bölüm seçeceğiz. The hotel değil, the other one. Başkasını seçeceğim.
Mines.
Aynen, the mines. You can say create. Aynen, tamam. Start diyerek başlayabilirsin.
Yes.
Evet, burası biraz bekletecek. Çünkü you know VPN.
<laughs> Our luck.
VPN'le bağlandığımız için bekliyoruz, evet, şansımız. Ah be.
<laughs> Çay versene.
<laughs> Ah, afiyet olsun.
Hazırım, hazırım.
Hazırsın değil mi?
<laughs> Hazırım şimdi.
Hadi hadi, let's go, yaptık bunu.
<laughs>
Okey.
Ne yapacağım?
Şimdi bak, bunlar ışık, istersen paramdan alıp satın alabilirsin bunları. Bu bandaj canın azaldığında kullanıyorsun.
Hı hı.
Bence hiçbir şey alma.
Tamam.
Direkt confirm de.
Tamam. Hiçbir şey almıyorum.
Aynen, ilk seferin olacağı için ölebilirsin çünkü.
Zaten.
Tamam, evet, şu anda oyuna başladık şimdi.
Ooh.
Bak orada bir tane jeneratör var, gördün mü?
Okay.
Evet, we need to collect parts for open this generator. Aynen. Evet, bir parçamız burada.
Tamam, bu parça lazım değil mi?
Aynen, bir tanesini bulduk.
Başka ihtiyacı var mı?
Bak. Ha, aynen. Eğer iki tane kapağı varsa saklanabilirsin. Evet, aynen.
Hmm.
Eğer iki tane kapağı varsa bunlar saklanmak için. Örneğin bir canavar sana yaklaşıyor ya.
Tamam. He he.
Bunlara girip saklanabilirsin. Sadece bu için yani.
Anladım.
Ha, bence kullanma.
O zaman
Eğer içinde uzun süre beklersen Hide diye bir tane canavar var, seni yakalıyor.
ya o zaman bunlar iki kapı.
Aynen.
Bunlar şey.
Aynen. Tek kapılılardan da eşya çıkıyor aynen. Bak bak bak. Yukarıda ışık var. Aynen, altta da. Evet, bütün jeneratör parçalarını buldum bu arada. İstersen takabilirsin.
Tamam.
Bu şey neon, hani fosfor kırıp atıyorsun ya, ışık.
Hadi bakalım. At aynen.
Aha, aynen o. Eğer karanlık olduğu zaman kullanmak istersen kullanabilirsin. Aynen.
Son parça.
Çalıştır.
Benzin gerek yok mu?
Yok, gerek yok.
Tamam.
Evet, onları ittirebiliyorsun.
Hmm.
Aha.
Kaç tane kapı var?
200. Bak, kolu diğer tarafa çevirirsen eğer. Aynen. Tamam, şimdi ittir onu. Aynen. Hop.
Oh yeah.
Bak kapıyı açacak. Biraz daha ittir.
Hadi.
Hop. Oley. Güzel. <laughs> İttir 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 ittir. Of of.
Hadi hadi.
Belçika power.
<laughs>
Belgium power, hadi. Bas bas.
Yes.
Bu arada arkadaşlar, bilmeyenler için Enzo Belçikalı, haberiniz olsun arkadaşlar. Aynen öyle.
Bir parça eksik var, yok iki tane parça.
İki parça. Aa, bir tane daha bulman lazım o zaman.
Aa.
Aynen, you need to find the another. Aa, bak oraya. Evet, orada. You saw it.
Benim şansı.
Lan. Aa, what? Aa.
Troll mu bu?
Sen ciddi misin? Bakayım mı? Oha. Glitch. Oha, glitch'e bak.
Ya da glitch ya da troll mu?
Glitch. Alınmıyor lan. Aa. Oğlum bu nasıl bir şans? Oyun bug'a girdi. Arkadaşlar, jeneratör parçası var burada.
Tamam neyse 101 yaptım. <laughs> 101'e kadar geldim.
<laughs> Abi ciddi misin? Lan alınmıyor.
Başka parça.
Niye bu kadar şanslısın?
Dur. <laughs>
Hayır. <laughs>
Oyun bozuldu mu?
Aha.
Aa!
<laughs> Yeah, I used your light, sorry.
Harika.
<laughs> Now which room will you enter?
Fark etmez. 103.
No, you left 103. Which one you should enter?
104.
Evet, don't forget it. Because the game show you 105 and if you enter it, the game.
Aa, tamam.
<laughs>
<laughs> Ses geliyor. Aa!
Bak, if someone say pissed to you, look your around.
Dit. Tamam.
If you not look his face, he will bite you.
And then I die.
Your half heal will gone.
Başka bir şey var mı?
Var. 105. Aha.
Tansiyonum yükseliyor. Pst, pst var pst.
<laughs> Pis mi var?
Ya.
Aşağı yukarı bak. Ah.
Ah! Ne?
Tamam, güzel. <laughs> İyi misin?
<laughs> Tansiyonum nasıl?
İyi misin? <laughs> 106.
<laughs>
107'ye gireceğim.
Pst, pst var.
Al. Nice.
Ya tamam tamam.
You got it. Anladım bence. You learned it. Pist mı?
Yok pst değil. Aa bak.
Ha, no, don't. Hayır. Neden? Neden? Girme. Uzak dur. Git. Git. Hayır, hayır, hayır.
Para ne için?
Bir şey mi geliyor?
Yok şeyse. Aa! O ne? <laughs>
Neden bana söylemedin? Aa, eğer alttan gidersen, bunun altından gidersen üstüne atlıyor.
Şimdi.
It's only tavan, you know. Bunları bloklayabiliyorsun bu arada, tavandakileri. Yüzüne ışık tutarsan kör oluyor. Aynı sesten bir daha duyarsan haber ver, tamam mı?
Tamam. Ben bu sesi unuttum ama.
<laughs> Falan gibi bir ses çıkartıyor.
<laughs>
<laughs>
Sen ses duymuyorsun değil mi?
Yok, hayır, ben hiçbir sesi duymuyorum. Kulaklık sende şu anda.
Ne kadar şanslısın.
<laughs> Aynen, bak burada jeneratör var.
Tamam, parça bulmam lazım değil mi?
Aynen. Bak aynen. <laughs> Bırak. Aha tamam.
Bir tane parça.
Aynen. Ama istersen oradaki kapıyı da açabilirsin. <laughs> Ah ah. You saw that, right?
Aha! Ne yapacağım şimdi?
Ah, go right side. Aynen. Ah, aynen. Let's go.
109.
Aynen. 109.
Oh yeah.
İşte bu. Hadi bakalım, 109'dan devam ediyoruz.
Aa, sadece bir kere kullanabilirsin.
Evet.
Pst var. Pst.
Ah, arkamda.
Arkamda.
Oh.
Oo. <laughs> Tamam.
100 kaça gireceksin?
110.
Aa.
Ses.
Tamam, don't worry. Safe. Bak şimdi burada bir tane canavar var. Hemen sana göstereyim, gel. Ver bak sana göstereyim. Burada bir tane canavar var, tamam mı? Nereden geliyor sesi? Heh.
Alttan.
Bak şu, gördün mü? Bu karakter kör. Yani blind.
Ha.
Aha. Ama bayağı ses duyuyor.
Beni çok duyuyor.
Evet, he can hear noises extra.
Okay.
So don't, yani sadece böyle gideceksin. With crouch, eğilerek.
Got it.
Aha. Ama eğer koşarsan ya da bir item kullanırsan direkt senin üstüne koşuyor.
Yoksa
Seni duyuyor.
bana mı geliyor?
Aynen. Ama şu an yukarıdayız, o yüzden sıkıntı yok. Biz yukarıdayken bir şey yapamaz.
Got it.
Anladın mı? Hadi go. 111. 112'ye gireceksin.
Ha, yavaş yavaş aşağı gidiyoruz değil mi?
Evet. Aynen. Tamam.
Oo.
When it's earthquake, just found a height for yourself. Height. For example, this one. Go. Fast. Wait. Tamam, you can go. Safe.
Korkunç ya.
Evet. Ah!
Ah!
Why? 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 Why you did the press again?
Yanlış bastım.
Tamam. Okay, calm.
Ben mi ışık kapattım yoksa?
O canavar geçtiği zaman ampulleri patlatıyor.
Aa.
Hı.
Bak burada geldik de.
Oraya girdin. O zaman şurası.
Aynen.
Numara kaç? 113 mü? Tamam, bir kapı var. Psst dedim.
Var.
Neden? <laughs> You throw the game.
<laughs> En azından gitti.
<laughs> No, just hide out.
Burada hepsi.
Double. Vay be.
Double pst. 115.
Evet, 110. Ah, careful here.
Ne oldu?
Don't use any lights. Burada sinekler var.
Tamam.
But if you use light, they are attacking to the light.
Okay.
You need to go in darkness. Crouch, eğil. And bunlara basma. Aa, makas.
Yeah.
Hadi aç bakayım. E. Ne geldi?
Ne? Jeneratör mü?
For example, 4'e bas.
Aa, lamba lamba.
Aa, X'e bastım. Aynen, lamba geldi. Bence kullanma ya, sinekler gelebilir. Bir dene istiyorsan.
Tövbe estağfurullah.
Aynen. Oradan ne çıktı? Lazer.
iPhone 15.
<laughs> Lazer çıktı. Bak lazer de şey işe yarıyor. Yukarıda böcekler var ya hani, üstüne atlamak. Onun gözüne tutuyorsun.
Kör oluyorlar mı?
Evet.
Tamam.
Geçici ama. No unlimited. Geçici.
Ses var. Pst var. <laughs> Nasıl şey düz gidebilir miyim?
Evet, gidebilirsin. They are just grass by the way.
Pst var. <laughs>
<laughs> Ah. <laughs> 118. Ah! Careful. If you use lighter there. Bam! Don't. Don't. Hayır. Hayır, yapma.
O zaman çakmak kullanamıyorum ama lamba kullanabilirim, değil mi?
Aynen. Bence direkt rush.
Oh yeah.
119.
Yay.
Okay, next. 120. Go. You are playing good by the way.
<laughs> Thank you.
Ama ilk oynayışına göre cidden çok iyi oynuyorsun bu arada.
Evet.
Helal.
Ben hiç oyun oynamıyorum.
Evet, biliyorum.
Hiç.
Brawl Stars dışında.
Sadece Brawl Stars, evet, ama bu mobil.
Aynen. Aynen. 121. Oh, tamam.
Uuu, canavar.
Ah, tamam. Burada ben alayım mı? Burada şimdi figür var herhalde, değil mi?
Figür.
Aynen.
Evet. Pst var. Pst pst pst. Pst. Ah! <laughs> Team.
Tamam, you are my air brother.
Yeah.
Is it close?
It's close. It's really close.
Really? Yeah, I can see. Tamam. Tamam, gone. Goodbye, idiot. Idiot. Idiot.
Pst var, pst var, pst.
<gasps> Pıs var, pıs var, pıs var.
Ah.
<laughs> Hey, no. Hayır. Git. 122.
112, ah, 22. Pst var. Nasıl duydun?
Duydum, duydum. Duydum. 123 değil mi? Aa.
Deprem.
Geliyor mu?
Ya geliyor geliyor.
Yeah, this is teamwork brother. İşte real teamwork ya.
Tekrar ne?
Aha.
Ooh.
Ben bu odayı ilk defa görüyorum bu arada.
Bye bye. Ya?
İlk defa merdivenle aşağıya inilen bir oda gördüm ben şu anda. Girişten direkt. Aa!
Ses geliyor. Duydun mu?
Evet. Oha.
Niye?
Oha.
Niye?
Evet arkadaşlar, depremin olduğunu fark etmedik ve bir şekilde rush öldük ama your items here, don't worry. Hop, tak tak tak. Aa!
Deprem.
Evet. Tamam. Tell me when the monster is. Ne zaman gireyim?
No.
Of. Bitti mi? Bitti.
Bitti. Olamam.
Oh. Ah.
Spiderman.
Aynen. Dur tamam. Korktum lan bir an. Aa, blue thing.
Ben tekrar bu merdiven var.
Don't look the eye. Don't look the eye. If you look at the eye, you are dying. Can I? If you want. Aa!
Ah!
Teleported. What? Oha. In in in. Go go go.
<laughs> Oha.
Oha, ışınlandı mı o?
<laughs> Why?
Işınlandı mı?
140. Hayır. 41 değil. Biz 100, 100 dur baksana geçen kapı.
Hangisi oğlum?
138 mi? Ha.
Ne yapacağız?
<laughs> O zaman en düşük numara o 139 bence.
Hangisi? Değil mi? Bence de.
Yani zaten en düşük kapı.
Evet, 139 dur ya bence. 139 değil mi? Emin misin? Ben sana 137 verdim, hatırlıyorum. 137 dedim.
Evet. Bir baksana 100, bence 139'a gideceğiz.
100. Bence 138'e gireceksin. 139, 142.
41 0.
Yok, bunlar değil, bunlar fake. 139.
Ama belki 139 da fake olabilir, değil mi?
Hayır. Aynen. 130, 141, 140.
141 ses, ayak ses. Ya ben bak benim şans.
Sen gir, ben karışmam. Sen gir arkadaş.
Direkt ölüyor. Ah!
Wrong. Ne yapacağız? Hangisi o zaman?
Bandaj. Bandaj.
Hangisi o zaman?
Geri gidemez, değil mi?
140'a mı deneyelim bu sefer?
Dur ben şey İzmir kapısı dedi, hatırladın mı?
Evet.
Ama bu bayağı önce o zaman.
140 mı? Deneyeyim mi 140'ı?
Ben 138 geçti, bunu hatırladım.
Evet, 140 diyorsun o zaman.
Sonra çok hızlı. Ha şey bu mavi göz var ya.
Bir dakika. Are you hearing voice? Uh-huh. Are you hearing voice behind the door?
Belki yo.
This one, are you hearing voice behind the door?
Var.
Tamam bu.
Ne bana söylemedin?
Forget, unuttum.
<laughs> So first you wanna kill me?
Tamam. <laughs> Arkadaşlar hazır mıyız? Seek'ten kaçacağız.
Hey!
Okay, are you ready? I'm not ready.
Go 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 go!
I don't wanna die. Ölmek istemiyorum.
Come on, be ready.
Ah.
Yes, you can.
Ah.
Run!
Ah. Ah, geliyor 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 geliyor. Hop.
Jump.
Right. Ah.
Boulder.
Oha, kafama taş düşüyordu.
<laughs> Jump!
Ha. Ah. Hop. Zıpla.
Jump!
Yes. Koş. Sol.
Go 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 go.
Hop, zıpladım.
Jump.
Tamam. 1, 2, 3.
Atla.
Uf, çok iyi. Koş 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 koş.
44 44.
144, evet, sayıları unutma, tamam mı?
Unutma unutma.
Ho.
Atla.
Sol.
Sol.
Aa, aa!
Oh!
Hop. Tamam, çok iyiyiz. Hop.
Atla.
Tamam, çok iyi.
45.
Aa, lan kim yazıyor Discord'da? Hop.
Atla.
Aa.
Oh!
Lan hayır.
Ne oldu? Düşme, düşme.
Hayır. No. Hayır.
Git git git.
Hayır. Hop. Woo. Hop.
Crouch.
Aa. Oh. Hangi bot? Tamam. Sağ.
Sağ.
Tamam. İyiyiz. Tamam. Ne yapmam lazım? <laughs> Bundan sonrasını bilmiyorum. Sol. Oh. Sağ sol sağ sol sağ sol. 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 Aa, kaçırdım. Am I dead? Evet. No.
Oh.
Hayır. No.
Nasıl sol dedin? Niye?
Sol da oradan. Ya basılı tutmam lazımdı.
Ha.
Ah be.
Ya what is this?
Revive'ım var mı? Acaba revive'ım var mı? Dur bakayım. No. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Aa.
Hazır tekrar buraya kadar gelmişken sizlerle birlikte bir şey denemek istiyorum. Ulan şerefsiz. Atabilir miyim onun kafasına sence? Değdirebilir miyim?
Atabilirsin. At at.
Ne olur ki? Hiç denemedim bu arada. Gel. Nerede? Aha. Yok ya, olmuyor. Acaba ya fırlatsa böyle keşke ya. Neyse, bunu deneyecektim. Olmuyormuş galiba arkadaşlar. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Seek'e tekrar geldik arkadaşlar ve bu sefer bunu başaracağız, değil mi Enzo?
Yes.
Evet, bunu bu sefer başaracağız.
Let's do it.
Bunu başarabiliriz.
Şimdi sola gidiyorsun en son.
Sola mı? Direkt mi?
Sol değil mi? Yok, en sol.
Dur bir kulağım sende olsun da. Şey dersin falan, duymam.
Yeah.
Işıkların yerleri her seferinde farklı oluyor.
Oh.
No, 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 no.
Let's go. Jump.
Woohoo! Yeah. Hell yeah. Tamam. Left. Abi. Neden ekranım yamuluyor?
Atla.
Ekranım yamuluyor. My screen is like
Evet.
143.
Aa.
Sol.
Sol.
Oh. Kafama taş geldi. Fark ettin mi? Ölmediğim için çok şanslıyım bu arada. Acaba taşlar bizi öldürüyor mu? Ah. Go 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 go.
Şu an denemiyorum.
Evet, denemiyoruz şu an. Buraya kadar tekrar gelmek istemiyorum.
44.
Sağ. Oh.
Yes. Tamam, maviye doğru gidiyorsun sürekli.
Evet.
Tamam, anladım. Crouch.
Aynen. Sol.
Sol.
Abi bu ne?
Uuu. Atla.
145.
Yep.
Tamam, buradan düşeceğiz herhalde. We will follow you.
Ya düşme.
Aynen.
Aa.
Animasyon animasyon. Otomatik animasyon.
Touch screen.
Şimdi burada sağa mı yatacağım, sola mı yatacağım onu bazen kestiremiyorum. Çünkü I can see too late.
Ha, geç.
C.
Bunlar geç söylüyor.
Aynen, çok geç söylüyor. Anlayamıyorum. Bir de söylemiyor. Senin görmen lazım ışığın gittiği yeri. Sol. Aynen. Sol.
47.
Sol mu? Göremiyorum. Sol.
Sol.
Aynen.
147.
Sağ.
Sağ.
Sen neresi neresi neresi? Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Neresi?
Sol.
Sol. Tamam, bu sefer yaptık galiba. Sağ.
Sağ.
<laughs> Az sağ.
Oh.
Sağ az. Tamam. Hadi.
147, 49 bitti.
Oh. Woo! We did it.
Hayırlı olsun.
Sence bitti mi? Tak kulağına. Sence bitti mi?
Yok, devam ediyor. Pist var pist.
Pıst burada çıkmaz ya. Çıksa da ben ne bileyim. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Gördün mü?
Gördüm. Niye bitmiyor? Daha zor mu oluyor?
Next monster. <laughs> Next monster's coming.
Oyun var ya.
Are you ready?
Oh yeah, big boy.
Look.
Oh.
Tamam. Evet. Aa!
Ses gelmedi ama. Ha, şey bu dolayda mı?
Evet. Evet, şimdi en zor yerlerden biri başlıyor.
Press for instructions. Got it.
Aynen.
Tamam.
2 299 B. Bak şimdi. Nereye gösterecek? Abi aha. It shows like somewhere like this, değil mi?
Hı.
Aynen.
Sol tarafta.
Aynen. Solda bu tarafı gösterdi, değil mi? Değil mi? Arkayı ben de deneyeceğim. Dur bakayım. Makas?
Ha, makas. Crouch yap.
Keşke makas. Aa!
Ha, bak. E işte.
Enzo buldu. Ben bilmiyordum bunu. Bunu Enzo buldu arkadaşlar. Benim dünyadan haberim yoktu yani. Enzo söyledi. Ama aa tamam. This is not for şey. Satellite. Burası uydu için değilmiş ki.
Ama belki bir şey var.
Aynen. But my makas gun. Aa, pills. Bununla hızlı koşuyorsun. Bak.
Uuu.
Bak, gördün mü? Oo!
Wow.
Evet.
Bence geçme oraya.
Ama gitmek zorundayım. Aa, we found C, but we need B.
C.
Aa, we need B lan.
Yo, şey, ses soldan geliyor.
Yakın mıyım? Oh!
Oh! Run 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 run.
Go. Pff.
Çalışıyor mu bu küçük laser?
I don't think so.
Bence de. İyi.
Aa lan!
Abo.
Oha! Surata bak. Lan gitsene.
It's like my nightmare.
Git lan. <laughs> Oha! <laughs> It was close bu arada. Arkasından gitsen beni yer mi?
Yok ya, dönmez.
Sol mudur sen? Işık bitiyor. Hayır. Sol?
Sağ.
Cidden.
Ses sağdan. İyi, dönüyor dönüyor. Git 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 git.
O zaman evet. Biz de buradan gidelim. Aa, iki tane double.
Double.
Sağ sol sağ sol sol.
Double canavar.
Sağ, sol.
Yok. Ne yapacağız lan? Aa!
Oh!
I didn't know that.
Bro.
I didn't know he can.
Sana geldi.
I didn't know he can come to me. I didn't know that.
Oha.
How it entered? O ben buraya girebildiğini bilmiyordum ama.
Sen bir taksana. Belki şey ses. Yani ses sürekli değiştiriyor.
Ha, anladım.
Sağdan soldan.
Ters bu bu arada. Kulaklığı yanlış mı?
<laughs> Imagine.
Kulaklığı yanlış mı taktın? Evet, şimdi Enzo ile birlikte Doors'tan çıktık ve birlikte Voice Control oynayacağız.
Yes.
Bu oyunda zıplama yok. Bağırarak oynamanız lazım. Bağırdığınızda zıplayabiliyorsunuz ve bakalım Enzo ne yapacak. Hazır mısın?
Hazırım hadi.
Hadi let's go.
Ah!
<laughs> Ah!
<laughs> Ah!
Ah!
Ah! Ah! Ata! At!
<laughs> Ne yapıyorsun? Aa, aa, aa.
Ah!
Zıpla. Aa! Ya delay var ya.
Hmm.
Evet arkadaşlar, Enzo'yla çok oynayamadık. VPN'le girdiğimiz için ve oyun Türkiye'de yasak olduğu için internetimizde biraz sıkıntı oldu.
Evet.
Ama olsun, Enzo yine de denemiş oldu. Evet, şimdi Enzo ile birlikte bir laboratuvar oyununa gireceğiz ve Enzo deney yapacak. Bakalım Enzo ne kadar cani. Evet.
Aynen.
<laughs> Aynen. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Şu anda laboratuvardayız ve ilk virüsümüzü elimize aldık. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Enzo kolay gelsin.
Evet.
Evet.
Bizim robot virüsü veriyorum.
Aynen, robot üzerinde deneyler yapıyorsun. Robot dediğimize bakma, gerçek insan işte ya. Dur bak. Aha, şimdi yaptın. Aa.
Adam gitti.
Aa, kafayı yedi. Kaç kaç kaç. Jump jump jump, zıpla zıpla zıpla. Kaç. Evet, sıradaki deneyimiz. Bakalım buna neler yapacağız. Bas direkt.
Bastım.
Aha, bakalım ne olacak.
Kaçıyorum.
Evet, bakalım izleyelim ne olacak. Kollarına ne oldu? Aa, o ne lan?
Oh. <laughs> Praise Pepe.
<laughs> Bu ne lan? Praise Pepe.
Pepe Lover.
<laughs> Bu ne lan? <laughs> Oha.
Ya.
Ne oldu şimdi buna? Aa.
Evet.
Arkadaşlar buradan silahlar alabiliyormuşuz. Durun alalım. Oha dur. Aha. Let's use this.
Yes.
Evet evet evet, kullanalım. Evet, bu canavar az önce bizi öldürdü. C4 deneyelim mi?
Evet at.
Al.
Pepe Lover'den.
Aha. Dırıt. Sesi geliyor mu?
Sesi geliyor. 2 1 Patlar.
Hop. Oy. Aa. Aa.
59. Tam nerede?
Nereye gitti lan? Nereye gitti?
Dışarıda.
Öldü galiba. Aa, oha.
Oo.
Lan. Patlamış mı? Aa! Aa! Lan yanıyorum. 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 Aa! Lan.
Right.
Aa! İnsanları yakıyor.
Doors 2'den daha zor bu oyun.
<laughs> Doğrusu ki. <laughs> Ama çok slow. Çok yavaş.
Evet. Başka bir canavar yaparız ya.
Öldürüyor mu? Aa!
Uuu.
Aa! Lan!
Oh! Wow!
Lan! Aa!
<laughs> Tabancaya bak.
<laughs> <laughs> Silah bizden büyük.
<laughs> Gangsta.
Oh yeah, real gangsta. Aa, oha.
Wow!
Ya oha.
Wow!
<laughs> Among Us oldu. Lan ne oluyor? Oha. Oha, bu ne bu ne bu ne?
Wow!
Oha, ne oldu?
Getir getir herkes.
Değil mi? Dışarıya çıkartalım.
Herkesi getir.
Dışarıya çıkart, dışarıya çıkart.
Hadi gençler.
Hop beyler, saldırın millete.
<laughs>
<laughs> Hop. Evet. Evet. <laughs> Bugün Enzo'ya Roblox öğrettim ve ne düşünüyorsun? Beğendin mi?
Beğendim, eğlendim ama biraz lag var.
Evet, biraz lag var.
Sadece evet.
İnternet konusunda biraz sıkıntı çektik çünkü Türkiye'de Roblox yasak olduğu için arkadaşlar ben de VPN'le girmek zorundayım. Belki bir gün açarlar. Açarlar mı sence?
Bekliyoruz. Ona beklememiz lazım.
Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Aynen öyle. Bu videoya güzel bir like gelirse isterseniz Enzo ile daha fazla video çekebiliriz. Sizin yorumlarınıza ve beğenilerinize bağlı. Umarım bizi izlerken eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Tam şurada Enzo'nun kafasının üstündeki videoya tıklayarak ve şuradaki ve şuradaki videoya tıklayaraktan da kanaldaki başka videolara <laughs> gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.